Sosyal yardımlar. Konutları yıkık, acil yıkılacak, ağır, orta veya az hasarlı olarak tespit edilen afetzedelere acil ihtiyaçlarını karşılamaları için hane başına 10.000 lira nakdi destek ödemesi yapılmaktadır. Herhangi bir başvuru gerektirmeyen ödemeler Ziraat Bankası şubelerinden gerçekleşmektedir. Ödemesi bankaya yatırılan vatandaşlarımıza SMS gönderilmekte. Ayrıca ödeme durumu E-Devlet hane başı destek ödeme sonucu sorgulama sayfasından öğrenilebilmektedir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sunduğu gıda, hijyen, askıda fatura gibi desteklerinden faydalanmak için Büyükşehir Belediyesi'nin askıdafatura.ibb.gov.tr Afet Gıda Destek Paketi'ne başvuru yapabilirsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal ve Ekonomik Destek Programı yani SEDEP kapsamında aynı ve nakdi sosyal destek başvurusu yapabilirsiniz. Buna da yine sosyalyardım.ibb.gov.tr online internet sitesinden başvurabilirsiniz. Ayrıca ikamet ettiğiniz mahalle muhtarlığına ve ilçe belediyelerine müracaat ederek kapsamlı bilgi alabilir, sağlık, eğitim ve sosyal yardımlar, sosyal marketler konusunda verilen desteklerden yararlanabilirsiniz.